Merhaba, benim adım Duygu, soyadım Kirci. yedinci sınıfa gidiyorum. Buraya gelme sebebim derslerimin yükselmesidir. Ve buraya katıldığımdan beri bütün öğretmenlerimden yardım aldım. Boş zamanlarımızda oyun odamızda e, tenis oynuyoruz, bilgisayardan araştırma yapıyoruz, kütüphanede kitap okuyoruz.
İlhan Baturay. Ee, burada Türkçe, e, sosyal, matematik dersleri görüyoruz. Değişik faaliyetler yapıyoruz. Müze gezisine gidiyoruz. E, rehber öğretmenimiz evimize geliyor ve e, durumumuzu öğreniyor.
Ee, buraya derslerimi düzeltmek için geliyorum. Öncelikle geçen sene ben hep geziyordum yani. Günleri faydasız geçiriyordum. Şimdi de mesela ders, ders görmekten başka rehberliklere geliyorum.
Sadece burada ders işlemiyoruz, çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Kütüphanemizde kitap okuyoruz. Ödevlerimiz olduğunda kütüphanede araştırma yapabiliyoruz bilgisayarlardan. Ee, rehberlik öğretmenlerimizle çeşitli faaliyetler yapıyoruz.
Boş zamanlarımızda boş tutmayıp e, etütlere geliyoruz. E, bir hafta önce on beş tatildi. on beş tatilde de boş durmadık. E, farklı etkinlikler yaptık. Bize bu imkanı sağlayanlara teşekkür eder ve burada olmaktan mutluyum.
Gençlik Merkezimizi bize armağan eden belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz.